Şimdi bak sınava girdim ben hocam.
Ne?
Hop şansıma da ilk üç soru zor geldi mi?
Oo.
Çok zor. Bir de demoralize oldun mu? Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bu ihtimal var.
Evet.
Ee, kopya olmasın diye hepinize gelen sınav kitapçıklarında sorular karışık geliyor.
Aynı sorular, haksızlık yok ama sıralama karışık.
Aynı sorular. Karışık. Senin de şansına zor sorular geldi.
<laughs>
Olur mu? Olur. Bir böyle down diye çarptın mı hocam?
Olmaz mı? Çarpmaz mı?
Çarparsın.
Çarpar.
Üç tane zor soru peş peşe.
<laughs>
Allah bu sınav çok zor yapamayacağım dedim mi kendime?
Alev Hanımcığım, zaten e, sınav bir yönüyle adil değil.
Hı
Bu sınav strateji dedikleri, dediğimiz uygulamalar o nedenle çok önemli.
hı.
Her türlü olasılığa, haksızlığa siz bir reaksiyon geliştiriyorsunuz. Önceden hazırlığınız var.
Hı hı.
Bu eğitimleri sağlıklı almış bir çocuk o bocalamaları yaşamıyor. Ha ha diyor, bu buydu zaten, geçiyor. Ama normal herhangi bir şekilde bunun eğitimini almamış bir çocuk sadece ders çalışarak o biraz zorlanıyor.
Evet.
Şimdi L G S'den yeni çıktık geçen hafta.
Evet. Biraz da biraz değil bayağı zordu.
Bence, bence L G S şu an e, üniversite adaylarımız için çok güzel bir ölçek. Bugün onu azıcık konuşalım, biz ders çıkaracağız o sınavdan.
Tamam hocam. Hı hı.
Matematik sıkıntılıydı.
Hı hı.
Zordu.
Çok zordu.
Eyvah, çok zordu. dört tane beş tane soru, yirmi sorudan dört beş tanesi, çocuklarımı iyi dinleyin. dört beş tanesi zordu. üç tanesi epeyce zordu. Bazı matematik öğretmenleri yapmakta zorlanmış.
Hı hı.
Bak, sekiz sınıf çocuklarına sorduğumuz sorulardan üç tanesini matematik öğretmenleri yapmakta zorlanıyor. Bayağı seçici soru.
Evet. Yani onlar sizi elemek için olan zor sorular.
Evet.
Ama her testte var ama kolay soru da var. Ha.
Onu da konuşalım iki dakika sonra.
Evet.
O da çok güzel. Harikasınız. O da not alın, onu da konuşalım. Ee, şimdi bu sınavda L G S matematik size de gelebilir yarın öbür gün benzeri bir tablo.
Hı hı.
Çocuk sene boyu, ben takip ettim çocuklarımı, öğrencilerim var sınava soktum. Ee, sene boyu full, full'e yakın sonuç alan çocuk, matematikte full ya da full'e yakın sonuç alan çocuk, o üç tane soruyu yapamaması çok normal. Şaşıracak bir şey yok.
Hı
Bir kısmı öyle geldi. üç yanlış, iki yanlış da geldi. Ama sorular çok da zordu zaten. Bu normal.
hı.
Ama bir kısmı da şöyle geldi. on tane yanlış da geldi. sekiz yanlış, iki boş da geldi. Bu normal değil.
Beklenenden çok. Hı.
Neden? Çünkü o çocuk o üç tane kazık soru, tam sizin söylediğiniz mevzu bu.
Evet.
Üst üste gelen kazık sorulara takıldı. Stres yaptı. Eyvah dedi, bu sınav çok zor.
Evet.
Ben bittim, öldüm, panikledim, stres bir yükseldi. Çalışan kafa yavaşladı. Başladı saçmalamaya.
Hı.
Stres yükseldikten sonra isterseniz sınavın en kolay sorusu olsun karşınızda, yapamayabilirsiniz. Stresimizi mutlaka kontrol edebilmemiz gerekiyor bu sınavda. Sınavın başından sonuna kadar zihnimiz sürekli berrak olacak.
Hı.
Sınava küsmeyeceğiz, sınava darılmayacağız. İlk defa geçen programda sizinle bulduk onu.
Evet.
O pro-, ben çok sevdim o e, slogan diyeyim ona.
Hı hı.
E, Maça çıkan futbolcu bahanelere sığınmayacak. Sen maça çıktın bir kere. Hava yağmurlu, yağışlı, karlı, yer zemin bozuk, ben oynamam. Öyle bir şey yok.
Yok tabii.
Maça çıktın, e, en iyi oyununu oynayacaksın.
Evet.
E, en güzel sınavını vermeye çalış.
Yani amaç bu olmalı.
Evet. Ha, devamını söyleyeyim ben size.
Amacın bu olması lazım.
Devamını söyleyeyim. Bazı çocuklar o zor L G S'de, o zor baştan sona oldukça kazık olan sınavda bazı çocuklarım soğukkanlılıklarını korudular. Yapamadıkları soruları yapamadılar evet ama yapabileceklerini yaptılar.
Ama çok sayıda da tam yapan var.
Sıralamada o kadar çok değil.
Hı.
Az sayıda.
Bizim eee, dün konuştu bir hoca beş yüze yakın dedi hocam.
Aa,
Evet.
ben o kadar zannetmiyorum.
Bakalım sonuçlarda.
Belki var. Ben biraz daha az duydum.
Zordu çünkü ben de şaşırdım hatta. Hı hı.
Ben biraz daha baya baya az duydum. Ben böyle yirmili otuzlu rakamlar gibi geldi bana haberler.
Hı hı. Bakalım sürpriz ne çıkacak.
beş yüz olursa çok şaşırırım doğrusu.
Hı hı. beş yüze yakın dedi.
Şöyle bir tablo olacak. Ee, bu sene iki tane, üç, e, bu sene matematikten atıyorum dört beş tane yanlış olan çocuk geçen sene bir yanlış olan, iki yanlış olan çocuk gibi olacak.
Evet. Çünkü herkese zor.
Sıralamada. Sıralama tabii.
Evet. Herkese zor yani.
Herkese zor. Ben sıralamaya bakarım.
Evet.
Kaç net yaptığınızın o kadar önemi yok. Sıralamada kaçıncı olduğunuzun önemi var.
Evet. Zaten tercihleri de sıralamaya göre yapıyoruz.
E, sıralamaya göre yapıyoruz.
Evet. Yani e, hocamın söylediği zor sorularla hem zıtlaşma hem vakit kaybetme hem de stresini yükseltmesin.
Kazık soru üç tane zehir içerir. Birinci zehir, bunu paylaşmak çok güzel bu. Kazık soru üç tane zehir içerir. Bir, paniklettirir. Panik yapınca stres hormonu kortizol foşur foşur salgılanınca kafanız düzgün çalışmamaya başlar.
Ki bildiğin soru yapamazsınız diyor hocam.
Bildiğin soruyu yapamazsın.
Bak çok önemli o.
Çünkü zihnin berrak çalışmıyor.
Tamam.
Yani o sınavın en kolay sorularını bile yapamazsın sonrasında.
Hı hı. Hı.
İki, deli gibi deli gibi zamanınızı emer, vakumlar, emmez, vakumlar, yutar, anlamazsın.
Evet.
Uyuşturuyor seni, deli gibi emiyor. Üç, o sorudan kendini kurtarsa bile özellikle ciddi çalışkan çocuklar diğer soruları yaparken hala zihni o soruya takılı kalıyor. Onu da yapmaya çalışıyor. Ve bu onu acayip yavaşlatıyor.
Hı hı.
Performansını düşürüyor. O yüzden kazık sorulara olabildiğince bulaşmayacağız. Bir soru işareti koyacağız. Nasıl olsa dönmeye vaktiniz var, döneceksiniz sonrasında.
Dön. Şimdi